iki bin yirmi iki Kasım ayı fen bilimleri örnek sorularıyla karşınızdayım. Birinci soru. Kalıtımla ilgili yapılan bir etkinlikte birinci ve ikinci şekil aynı genetik özelliğe sahip farklı alelleri temsil etmektedir. Ellerin birleştirilmesiyle oluşan pozisyonların farklı açıdan görüntüleriyle genotip ve fenotip konusu anlatılıyor. Bu etkinlikten yola çıkarak aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılamaz diyor. Şimdi birinci şekle baktığımızda eli açık, ikinci şekilde yumruk şeklinde gösterilmiş. Bunu ikinci pozisyona baktığımız zaman yandan görüntüde yumruğun gizli kaldığını, eli açık şekilde önden görüntüsünde ise baskın karakteri görülüyor diyebiliriz. Buradaki baskın karakterin büyük baskın olduğu için büyük harf büyük A ile, çekinik kalan yumruk şeklindeki şeklin ise küçük A ile gösterebiliriz. A birinci şekil çekinik aleli. Birinci şekil zaten baskın olan işareti gösteriyor. Çekinik aleli temsil etmektedir. Söylenemez. Zaten ulaşılamaz diyordu. Cevabımız A şıkkı. B ikinci pozisyona bakılarak baskın alel belirlenir demiş. Evet, burada baskın aleli zaten buradan belirledik. C ellerin yandan görüntüsü genotipi temsil etmektedir. Bu da doğru. Yandan görüntüye baktığımız zaman genotipi görebiliyoruz. Burada büyük A büyük A, burada büyük A küçük A, burada da küçük a küçük a'yı görebiliyoruz. D. Ellerin önden görüntüsüne bakılarak fenotip belirlenir. Burada da dış görünüşü önden görüntüyle elde ettiğimizi söyleyebiliriz. İkinci soru. D N A ile ilgili bilimsel bir hikaye aşağıda verilmiştir. Verilen hikayedeki soruyu aşağıdakilerden hangisi doğru cevap oluşturamaz diyor. Dışarıda D N A yağıyor. Bahçemin alt tarafında büyük bir ağaç bulunuyor ve tüylü tohumlarını havaya saçıyor. Tohumlar rüzgarla savrularak her tarafta, her tarafın beyaza bürünmesine sebep oluyor. Etrafa savrulan pamuksu tüycüklerin hacminin büyük bir kısmını selüloz oluşturuyor ve genetik bilgileri yani D N A'yı taşıyan minicik bir kapsül de içeriyor. Tüylü tohumun büyük bir kısmını selüloz oluşturur, oluşturuyorken neden selüloz değil de D N A yağ-, yağıyor dedim. Burada hangisi doğru cevabı oluşturamaz demiş. A. O yalnızca bir D N A değil, yeni ağacın meydana gelmesi için özel yönergelerin bulunduğu yerdir. Bu doğru. Çünkü tohumu e, temsil ediyor ve içerisinde genetik bir bilgiyi taşıyor. B. Evet, selüloz daha hacimlidir ancak sadece tohumların etrafa yayılmasını sağlayan bir paraşüttür. Bunu da e, söyleyebiliriz. Etrafa saçılmasını sağlıyor. C. Öyle bir öyle ki yayılan D N A'da bulunan şeker ve fosfat D N A molekülünün omurgasını oluşturur. D N A molekülünün omurgası yani temel yapı birimi nükleotit olduğu için bu da şeker, fosfat ve organik baz olması gerekiyor. Yanlış olan cevabımız C şıkkı. D. Pamuk, çiçek ve yaprak hepsi bir tek şeyin içindedir. O da yayılan D N A'dır. Evet, bu doğru. Cevabımız C. Üçüncü soruya geçiyoruz.
Bezelyelerde yapılan iki farklı çalışma sonunda elde edilen bezelyelerin özellikleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Çalışmalarda elde edilen bezelyelerin birbiriyle çaprazlanması sonucunda özelliklerinden hangileri oluşabilir diyor. Şimdi birinci çalışmadaki bezelye yanda melez demiş. Yani büyük A küçük A ile göstereceğiz. Çiçek konumu uçta olan saf demiş. Dolayısıyla bu da çekinik karakter olacak. Uçta olan. Yanda baskın olduğunu melez karakterden anlıyoruz. Bu ikisinin çaprazlanmasıyla oluşabilecek yanda çiçek oluşur mu? Hemen bakıyoruz. Büyük A olacağı için iki tane buradan büyük A küçük A çıkacağından bu oluşur. İki yeşil tohum. İkinciye bakıyoruz hemen. Sarı tohum melez büyük A küçük A diye göstereceğiz melez olduğu için. Sarı melez yine büyük A küçük A göstereceğiz. Buradan yeşil tohum, yani küçük A'ların bir araya gelme ihtimali olacağı için yüzde yirmi beş ihtimalle yeşil tohum da oluşabilir. üç geniş kabuk demiş. Dar kabuğa e, saf demiş. Yani bunu büyük A ile de gösterebiliriz. Kabuk şekli yine darla göstermiş. Bunu da eğer birini büyük A ile gösteriyorsak diğeri de büyük A büyük A olacak, saf. Ama bunun baskın ya da çekinik olup olmadığını bilmediğimiz için, geniş kabuğun mu baskın, dar kabuğun mu baskın olup olmadığını bilmediğimiz için bunu küçük a küçük a ile de gösterebiliriz. Dolayısıyla buradan e, hangisinin baskın hangisinin çekinik olduğunu bilmediğimiz için zaten buradan dar başka bir e, kabuk şekli çıkamaz. Hep dar çıkacak. İkisi de saf karakter çaprazlandığı için üçü çıkaramayız. dört beyaz çiçek. Mor melez demiş. Melezi hemen büyük A küçük A yazıyoruz. Beyaz saf demiş. Dolayısıyla mor melez dediği için mor baskın olduğundan büyük A ile gösterebiliriz. Beyazı da küçük A küçük A ile gösteririz. Buradan da e, beyaz oluşabilir çünkü küçük A'ların buluşma ihtimali yüzde ellidir burada da. Cevabımız bir, iki ve dört, yani C şıkkı olacak. Diğer sorumuz. Küçültelim biraz. Bilim insanları hastalıklara karşı dirençli ve meyve kalitesi yüksek bitkiler üretmek için çalışmalar yapmaktadır. Bu çalışmalardan birinin basamakları aşağıda verilmiştir. Yapılan bu çalışma ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ana bitkiyi almışlar. Sürgün uçlarının test tüplerinde yetiştirilmesi sağlanmış. Radyasyon etkisiyle mutasyon oluşturulmuş bu sürgünlerde. Mutasyona uğramış bitkilerin deney tüplerine almışlar. Bitkilerin toprağa ekilmesi sağlanmış. Daha sonra D N A analizi yapılarak D N A analizi yapılan bitkilerden seçimler yapılmış.
Seçilen bitkinin test tüplerine hızlı üretilmesi sağlanmış. Hastalığa dirençli bitkiler buradan oluşturulmuş. Ee, buradan seçilerek, yani yapay seçilim e, gerçekleşmiş burada da. E, hangisi söylenemez diyor. A. Hastalıklara dirençli ve meyve kalitesi yüksek bitki üretiminde mutasyonlar ıslah aracı olarak kullanılabilir. Evet, burada kullanılmış. B. Bitkin, bitkinin sürgün uçlarının radyasyona maruz bırakılması bitkinin genetik yapısında değişikliklere neden olmuştur. Evet, buradaki mutasyon olduğunu söylüyor zaten. C. Bitkiler arasından seçim yapılması mutasyonların bitkilere istenmeyen özellikler de kazandırabileceğini gösterir. Burada e, seçim yapılmasının temel sebebi de zaten bu. Bu da doğru. D. Seçilen mutasyonlu bitkinin hızlı üretime alınmasındaki amaç ortaya çıkan geçici durumdan yüksek fayda sağlamaktır. Mutasyonlar kalıcı değişikliğe neden olduğu için geçici kelimesi burada yanlış olmuş. Cevabımız D şıkkı. Diğer sorumuz. Hücre içer çekirdeğindeki genetik materyalin basitten karmaşığa doğru sıralaması nükleotit, gen, D N A ve kromozom şeklindedir. Bu sıralamayı farklı nesnelerle ilişkilendirerek anlatmak isteyen bir öğrenci aşağıdaki görseli belirlemiştir. Öğrenci genetik materyali oluşturan yapılar arasındaki ilişkiyi verilen nesneler arasında kurduğunda hangi numaralı nesneler açıkta kalır diyor. Şimdi basitten karmaşığa doğru gittiğimize göre en basit yapı nükleotitti. Burada e, nükleotidi dokuma iplerine benzetebiliriz. Yani işte adenin nükleotit, timin nükleotit, guanin gibi. Burada e, dokunmuş deseni gene benzetebiliriz. Bu genlerin bir araya gelmesiyle oluştur, oluşturduğu yapıya D N A diyebiliriz halıya. Daha sonra kılıfla, kılıflı halıları da kromozoma benzetebiliriz. E, dolay, düzeltiyorum, şu kılıflı halıya kromozom diyeceğiz. Bu kılıflı halılar kromozomların bir araya gelmesiyle oluşan yapıya bir şey, buradaki bir benzetme yok burada. Boş dokuma tezgahını da bir şeye benzetemeyiz. Buradaki dört yapının karşılığı bir, iki, üç ve dört numarayla gösterilmiş. Dolayısıyla beş ve altı açıkta kalacak, cevabımız D şıkkı. Altıncı soru. Çekinik genlerin neden olduğu kalıtsal hastalıkların bireylerde görülebilmesi için hem anneden hem babadan çekinik gen gelmelidir. Aşağıdaki görsellerden görsel birde akraba evliliğinin hiç yapılmadığı, görsel ikide ise birbiriyle, birbiriyle akraba olan ve akraba evliliğinin yaygın olarak yapıldığı bir topluluk temsil edilmektedir. Bu topluluklarda bir hastalığa ait çekinik genin bulunma sıklığı modellenmiştir. Verilenler incelendiğinde yorumlardan, yorumlarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi çekinik genin bulunduğu bireyler gösterilmiş. Burada görsel birde e, bir tane, görsel ikide daha çok, e, burada akraba evliliğinden bahsedilebilir. Şey düzeltiyorum, akraba e, olan bireylerin sayısının fazla olduğu ve benzer genleri taşıdığı söylenebilir. Bu bulun, çekinik gen bulunduran dediği için burada e, baskın melez şekilde de bulundurabilir. E, baskın şekilde iki e, Çekinik şekilde iki genin bir arada olduğu da düşünülebilir. Bir, iki farklı topluluktaki bireyler arasında gerçekleşebilecek evliliklerde bu hastalığın görülme olasılığı yoktur demiş. Burada bir tane birey olduğu için olasılık olarak var diyoruz. Dolayısıyla bu elendi. İki, görsel ikide iki gibi topluluklarda bireyler arasındaki genetik benzerlik daha fazladır. Evet, burada benzerliğin daha fazla olduğunu görüyoruz zaten. üç. Koyu renkli bireylerin hepsi hastadır demiş. Bunlar, bunu söyleyemeyiz. Çekinik melez şekilde de taşıyabilir veya ikisi bir arada da olabilir. Bunu kesin söyleyemeyiz. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı, yalnız iki. Yedinci soru. Bir ineğin klonlama aşamaları aşağıda verilmiştir. Bu olayda M ineğinin genetik kopyasının oluşması temel olarak hangi aşamadaki uygulamadan kaynaklanır? Bir, M ineğinin vücudundan küçük bir parça alınarak çekirdeği çıkartılıyor. Bu klonlamanın bize temel olarak hangi aşamada uygulamadan kaynaklandığını soruyor. Genetik kopyasının oluşmasını soruyor. Burada değil. iki. R ineğinin olgunlaşmış yumurta hücresi alınarak çekirdeği çıkarılmış. Bunlar hazırlık aşamaları. üç. M ineğinden alınan çekirdek R ineğinden alınan yumurta hücresine özel teknikle yerleştiriliyor. İşte burada yapılan işlem sayesinde bu klonlama gerçekleşmiş olacak. Ee, cevabımız C şıkkı üç olacak. dört. Uygun şartlarda oluşturulan embriyo G ineğinin rahmine yerleştiriliyor. Bu taşıyıcı anne gibi e, gerçek, işlemin gerçekleşmesini sağlıyor. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. sekiz. Bir öğrenci K ve L bezelyelerini çaprazlayıp F ve Z bezelyelerini elde etmiştir. Bu bezelyelerin özellikleriyle ilgili aşağıdaki tabloyu oluşturmuş. Sadece tabloda verilenlere bakılarak bilgilerinden hangilerine kesinlikle ulaşılır diyor. Birinci seçenek mor çiçek rengi baskındır. Şimdi morlar çaprazlandığında hepsi mor olmuş. Ama ben çekinik bir karakter de olabilir, baskın bir karakter de olabilir. Buradan e, morlar çıktığı için diğer karakteri bilmediğim için bunun baskın mı çekinik mi olduğunu kesinlikle söyleyemem. iki. Yeşil tohum rengi çekiniktir demiş. Sarı tohumlar çaprazlandığında yeşil tohumların oluştuğunu görüyorum. Demek ki buradaki yeşil tohum bu sarı tohumlu rengin içerisinde çekinik olarak taşınıyor ki bunlar ortaya çıkmış. Yani sarı baskın, yeşil çekiniktir. Burada yeşilin çekinik olduğunu ve küçük ağların bir araya gelerek yeşil oluşturduğunu söyleyebiliriz. üç. Dar kabuk şekli baskındır. Dar ve geniş çaprazlandığında hepsinin dar olduğunu görüyoruz. Burada dara büyük A diye baskın olarak düşünebiliriz. Ama çekinik olarak da düşünebiliriz. Yani burada e, büyük A, küçük A, buna da küçük A, küçük A dersek burada hepsi dar e, çıkmış olabilir. Fakat e, geniş de çıka, çıkabilirdi buradan. Çünkü darın baskın mı, çekinik mi olduğunu kesin söyleyemeyiz. Geniş de baskın olabilir burada. Yani genişe büyük A, küçük A dersek, buraya küçük A, küçük A dersek e, bu durumda yaşanabilirdi.
E, bunu almıyoruz. dört. Uçta çiçek konumu çekiniktir. Uçta ve yanda çaprazlanmış. İkisi de yanda oluşmuş. Az önce kabuk şekli açısından söylediğimiz şey bunun için de geçerli. Dolayısıyla burada e, hangisinin baskın hangisinin çekinik olduğunu bilemeyiz ve buradaki çaprazlamadan her iki sonuç da elde edebilir. Yani genotiplerini de bilmediğimiz için, melez mi saf mı olduğunu da bilmediğimiz için bu sonuçların e, bize kesin e, bir sonuca varmamıza e, imkan vermez. O yüzden dördü de almıyoruz. Yalnız iki Bursa. dokuz. Doğal seçilim yaşadığı ortama uyum sağlayabilen canlıların yaşamlarını sürdürürken uyum sağlayamayan canlıların yaşamlarını devam ettirememesidir. Buna göre öğrencilerin tasarladığı etkinliklerden hangilerinde doğal seçilim gerçekleşmiştir? bir. on saniye içinde beyaz zemin üzerine saçılan aynı sayıdaki siyah ve beyaz balonlardan olabildiğince çok balon patlatılması. Burada e, beyaz zemin üzerinde siyahlar kolay fark edilecek ve burada bir doğal seçilim gerçekleşebilir. iki. Aynı kaplarda bulunan dondurma ve bisküvinin güneşli bir yerde beş dakika boyunca gözlemlenmesi. Burada da dondurma güneşte eriyeceği için diğerleri e, kalacak. O eriyecek ve hayatta kalamayacak. Yani bu da bir doğal seçilime benzetilebilir. üç. İçinde renksiz bilyeler ve çakıl taşlarının olduğu akvaryumdaki bilyelerin toplanması. Burada renksiz bilyeler dediği için çakıl taşları içerisinde fark edilemeyecek. Dolayısıyla burada bir doğal seçilimi e, söyleyemeyiz. Cevabımız bir ve iki Bursa. Son sorumuz. Aşağı, aşamaları aşağıda verilen fasulye etkinliği iki öğrenci tarafından en az on kez tekrar edilerek yapılıyor. Yapılan çalışma başlangıçta etkinliğin sonuna dek en büyük fasulyelere sahip olmak isteyen öğrenciler fasulye çuvallarından rastgele onar fasulye seçmişler. Birinci aşamada fasulyelerin boyları ölçülerek kaydedilmiş ve fasulyeler rastgele karşılıklı gelecek şekilde görseldeki gibi dizilmiş. İkinci aşamada en büyük fasulyelerin bulunduğu çiftlerden üçer tane seçilerek görseldeki gibi çember içine alınmış ve kalanları boş çuvala atılmış. Üçüncü aşamada ise fasulye çuvalından rastgele dörder fasulye e, olana daha dört fasulye daha e, alarak görseldeki seçilen fasulyeleri ona tamamlayıp tüm aşamalar tekrar edilmiş. E, ve burada yani büyük fasulyelere ulaşma e, aşa isteniyor. Büyük fasulyelerin oluşturulması ve ona ulaşılması isteniyor. Bu etkinliğe göre öğrenciler aşağıdaki sorulardan hangisine cevap veremezler? A. Varyasyonu artıran etmenler neler olabilir diyor. Varyasyon tür içi çeşitliliktir. Burada istenilen büyük fasulyelere ulaşmak, yani yapay seçilim e, gerçekleştirilmek isteniyor. Dolayısıyla cevap verilemez buna. Cevabımız A şıkkı. Burada bitirelim. İyi günler.